Senin karının koskoca aşiret için ne hükmü var ki?
Ya benim için hükmü var, benim için.
Ailemle oynamana izin vermem. Kardeşimden de kocamdan da uzak dur.
Fırat! Oğlum ne istiyorsun lan? Ne diye dolanıyorsun peşimizde? Ben beni kabul etmeyen ailemin peşindeyim. Ya Zeliha!
Ne istiyorsun sen ya ne?
Konuşmak istiyorum.
Ben göreceğimi gördüm, bitti Yusuf.
İnşallah ayrılırlar. Gözünüz aydın. Zeliha ile ayrılık bitti.
Hayırlısı olmuş.
Senin yüzünden.
Bizim yüzümüzden ayrılmadın ki Yusuf'la, Buket yüzünden ayrıldın.
Senden çocuk yapmak istemeyen kızdan sen ne bekliyorsun? Senin ne onun gönlünde ne yatağında yerin var.
Koskoca Mardin'de başka kız yokmuş gibi ikiniz de gitmiş Meryem'i bulmuşsunuz.
Abi söylesene kimle kimiz?
Devran var.
Devran!
Vahap'tan olma, Pervin'den doğma, Devran oğlum Meryem kızı eş olarak kabul ettin mi?
Devran.
Azize.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.